Vallahi ben favoriydim. Sen sürpriz yaptın Rüstem abi. Nasıl açtın o kapıyı ya? Helal olsun.
Normalde ihtiyarlığımı kullanıp çilingir çağırıyorum bu gibi durumlarda. Anahtar içeride unuttum diyorum. Adam evin sahibi olmadığımı düşünmüyor bile. Ama baktım ki kapı camdan yapılmış. Rüstem dedim, bu senin için çocuk oyuncağı. Sene yetmiş dört. Cüneyt Rıza Robert'la üç kağıtçılarda oynadım ben Salih. Elimden gelir bu tür işler. Orospu sözü. Zanım evladım. <laughs> Allah rahmet eylesin. Sadece de döktürdü o filmde. Has adamı da bendim ha.
Bir sen, iki otobüste yer verdiğim bir saat sonra da televizyonda izdivaç programında gobak atarken gördüğüm yaşlı teyze. İkiniz de gözümü açtınız benim.
Kes. Ne diye çağırdın beni buraya? Ha? Ne diye Ahmet'e getirdin? Benim vaktim kıymetli. Şöyle göt göbek ne güzel takılıyorduk otelde. Ne diye duhul ettik haneye durup dururken ha?
Abi burası rahat. Yemek de var çok şükür. Kötü bir niyetimiz yok. Şimdi Rüstem abi biz e, bir işe bulaştık. Sana mektup gönderecektik ama sana gönderdiğimiz mektup ferman olur. Bir de bizim aramızda eski yazıyı bilen yok. O yüzden sen git konuş dediler, ben de ondan geldim. Binaenaleyh.
Espri mi lan bu? Ey Allah'ın toz toparla, ey Allah'ın yüz yuvarla. Gene neyi beceremediniz lan?
Abav! Adam çift aldı yala, ağzıma yüzüme bıraktı, bana nefes alacak yer kalmadı yala. Rüstem abicim, ben seni ayaklı bir ansiklopediye benzetiyorum. Gerçi benim ansiklopedilerle işim olmaz. En fazla vitrin süsü olarak kullanırım onları. Ama işimiz düştü işte. Yaklaş. Kusursuz plan peşindeyiz.
Bir buçuk parmak geçecek kadar su koyun. Üstünü örtün, demlensin. En iyi pirinç Osmancık pirinci.
Plan arkadaş, pilav değil plan. Allah Allah, medet umduğumuz adama bak, gözleri görmüyor, kulakları duymuyor, dişleri kesmiyor, harbe mi giriyor, yemek mi yiyor belli değil. Şu masanın haline bak, muharebesi yeni bitmiş Malazgirt meydanı gibi ya. Bir de bu herif... Uyudu ya la. Uyudun mu Rüstem abi? Dibi... Didi... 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 Hadi... Abi... Di... Ama koy. Piyan. Bitti. Didi. Adam standby'a geçti, uyku moduna aldı ya kendini. Neyse Salih, moralini bozma. Rüstem abiye gelmesen Bumcu Onur'a gidecektin. Daha mıydı la? Dedi. Dedi. Di, di, etti, di. Gitmiş adam.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar